<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Soccer 3v3 oynayacağız. Bu oyun futbol oyunu, gördüğünüz gibi resminden. Arkadaşlar, burada bazı karakterleri birbirlerine benzetmişler. Mesela şu Van Dijk, şu Buffon mesela, bu Mesut Özil, bu İbrahimovic, bu Ronaldo, bir saniye, şu Messi, şu Ronaldinho, şu da Neymar arkadaşlar. Ama şu Lemon, işte bunu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, ben şimdi Mesut Özil'le oynayacağım. Yani Genius'la oynayacağım. Burada kendi adlarından ziyade başka adlar takmışlar arkadaşlar karakterlere. Arkadaşlar, ben bu oyunun üstü oyuncularından, isterseniz oyun yükledikten sonra benden birkaç tane tavsiye alabilirsiniz. Mesela böyle bir hareket yapmayı denedim arkadaşlar. Maalesef şimdi olmadı, yapamadım. Ve mükemmel bir de gol yedik. Adamlar gerçekten ama gerçekten çok akılsız oynuyorlar arkadaşlar. Şöyle ben çok akıllı oynuyorum. Ben miyim arkadaş ya? Bakın, adamların hiçbir şey yaptığı yok. Bakın arkadaşlar. Kendi kendime sürdüm topu. Kendi kendime gol attım işte. Öyle kendim attım. Zaten buradaki adamların birçoğu yani bir şey yaramıyor. Sadece arkadaşlar, biz onlara pas verirsek onlar arada sırada. Tabi canları isterse beyefendiler, onlar da bize veriyor. Kardeşim, ben mesela asistimden gol atmak istemiyorum. O yüzden topu kendim süreceğim, kendim atacağım. İşte kardeşim, asist asist. Saçma sapan asistler yapıyorum. Ha şöyle. Ha. Arkadaşlar, normalde asist bana yapmalı. Ha, kusura bakmayın arkadaşlar, şey eklemeyi yanlış yere koymuşum. Orada bakın arkadaşlar, sağ üst köşede orada oyuncuların puanları var. Ona göre maçın sonunda en yüksek puanlı olan MVP, yani takımın kralı oluyor. Takımın lideri, takımın kralı oluyor. Yani takımın en çok mesela maçta takımının iki golünü atmışsa, bir tane de 3 golü iki tanesini atmışsa, bir tane de asist yapmışsa mesela, zaten arkadaşlar oyun 3 golde bitiyor maç. Mesela bakın arkadaşlar, ben şimdi 2 gol attım mesela, bir de asist yaptım. Bu oyunda arkadaşlar top sürme .1, yani 0.1 puan. Şu sağ taraftaki mesela arkadaşlar benim 21.8 mesela. Şöyle adamları falan da tebrik edebiliyorsunuz burada. 21.8 mesela top sürmem benim şu şöyle 0.8 var ya, işte oraya arkadaşlar top sürmeden kazanmışım. Diğer 21 puan, gol atınca 10 puan veriyor. Asist yapınca 5 puan veriyor. Güzel pas verince 2 puan veriyor ve topu çalınca, top çalmada 1 puan veriyor. Evet arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar bir de burada kaleye geçiyoruz. Orada gol kurtarınca da 10 puan veriyor. Yani gol kurtarınca 10 puan, gol kurtarınca gol atmış puan veriyor arkadaşlar burada. Öyle bir şey de var. Mesela ben burada kalecilikte en çok puan ben topluyorum. Çünkü kalecilikte çok mesela bakın arkadaşlar mesela şimdi bakın adam atağa geldi arkadaşlar. Hop vurdu. Şut çıkardım. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Gol kurtarma dedi. Muslera'nın üzerinde gol kurtarma yazdı arkadaşlar. Böylelikle 10 puan oradan kazandım. Zaten 10 puanım da şeyden vardı. Golden. Bakın CCC mesela arkadaşlar o da gol attı. Gol artı 10 yazdı gördüyseniz. Gel. Şöyle arkadaşlar topu iyice sektirdim ve vurdum. En son gol benim. Arkadaşlar 2 gol. Ben şimdi burada 2 gol. 2 gol. Arkadaşlar ben burada 2 gol. 2 gol işte neyse arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Maç sonunda zaten istatistikler gösteriliyor. Kaç gol attığımız falan. Kaçıncı dakikalarda gol attığımız zaten alt taraflarda gösteriliyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada 3 büyükler var. O Ronaldo dediğim, Messi dediğim, bir de Neymar dediğim. Mesela 3 büyüklerden şu an ikisi mesela bizim takımımızda. İkisi mesela bizim takımımızda 3 büyüklerden. Bazen tabii arkadaşlar 3 büyükler hepsi olabiliyor aynı anda. Hepsi aynı takımda olabiliyor. Gel kardeşim bak buradayım buradayım. Bakın arkadaşlar adam sıkışmadan pas vermiyor bazen. Öyle gıcıklığı var arkadaşlar adamların. Ay hadi be topu alsaydım arkadaşlar çok güzel gol attı. Ve yine attı arkadaşlar. Adam normalde kendi golünü kendi atıyordu ama ben önünde olduğum için yani biraz karışmadım da değil yani topun adamın kendi. Bakın arkadaşlar şimdi gol kurtarmam lazımdı. Tabii beleşe gol attık. Arkadaşlar bu arada adam nasıl olursa benden daha çok puanı var. Şöyle adam biraz oyalayacağım ve gel. Bakın arkadaşlar adam vallahi helal olsun yani kendi kalesine nasıl bulduysa attı. Gel. Bakın arkadaşlar böyle karakterleri güçsüz olsa da güçlü olsa da kendilerini bir şey sanıyorlar. Böyle çok çok da iyi oynuyor sanıyorlar arkadaşlar. Sonra öyle adamların arasına dalıyorlar. Böyle bir gıcıklıkları da var arkadaşlar. Adamların o tiplerini de öyle tipleri de hiç sevmiyorum. Tabi arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız isminizi söyleyin. Oradan yani şey yapın. Bir şeyler yaparım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi hop aldım topu. Bak kardeşim hiç top yok. Kendi golümü kendim attım. Hiç kimse karışmasın.
Gel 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 gel. Hop, hemen çaktık arkadaşlar böyle 21 18 16. Gördüğünüz gibi. Tövbe estağfurullah, burada saçma saçma şeyler diyor arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun internetli olduğu için oyun online oyun olduğu için internetle oynanıyor. İnternetle oynandığı için de reklamlar çıkabiliyor. Arkadaşlar bu arada kameramı göstereceğim. Yani bugün kamerayla oynayacağım. Şöyle şuraya koydum arkadaşlar kameramı. Sal ben de. Şöyle hop arkadaşlar sektirerek denedim. Hadi asist yapmış olayım. Asist ya arkadaşlar. Olmadı, asist yapamadım maalesef. Evet, şimdi belki gol atma şansım olabilir ama ben yine pas vereceğim. Arkadaşıma pas verdim arkadaşlar şuradan. Gel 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 gel. Gel bak buradayım, gel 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 gel. Gel arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam bayağı sıkışıyor, ondan sonra pas atıyor bazen. Bayağı sıkışıyor, ondan sonra pas atıyor. Gel mesela arkadaşlar ilerideyim şimdi. Aldım topu. Hadi. Hadi. Yapamadım arkadaşlar. Kurtaramadım topu. Arkadaşlar parmağım falan öyle arada sırada kameranın önüne geçiyor çünkü öyle oynadığım için. Gel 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 gel. Abi illa kalede duracağız. Bakın. Hadi be. Arkadaşlar kurtarıyordum golü. Kurtarıyordum ama kurtaramadım. Gel gel gel. Bakın arkadaşlar karakter çok da güçlü galiba. Çok da güçlü sanki. Hadi senin karakterin de böyle yapsın. Hop. Nasıl arkadaşlar? Çarptırmadan gol. Bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. İyi yaptık. Ha, arkadaşlar bazen öyle adamlar yani kenardan top kurtarınca kalenin önüne doğru atıyorlar. Oradan da bir uyanıklık. Öyle gol atabilirsiniz. Hadi girmedi ya. Girmedi arkadaşlar, girmedi. Az kalsın giriyordu. Gel mesela ilerideyim. Bakın arkadaşlar adam pas vermedi. Az kalsın gol yiyorduk. Gel gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim, gel. Kardeşim pas. Boş ver. Arkadaşlar gerçekten telefon değil. Telefon olmasaydı atardım. Evet arkadaşlar. Bir gol bir asist oldum ben. Bak. Arkadaşlar böyle reklamlar çıkıyor çünkü oyun dediğim gibi internetle online oynanıyor, o yüzden. Şöyle arkadaşlar şimdi karakterimi değiştireceğim. Ne alayım? Ne alayım ya? Ronaldinho'yu alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kaçıncı sıradayım ben? 636, tamam güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş yükselmeyi deneyeceğim. Bu arada 3 büyüklerden bir tanesi sadece bizim takımda. O yüzden yine de böyle oynamayı deneyeceğim. Gel gel gel. Arkadaşlar. Adam pas vermedi.
Pas ver kardeşim, pas ver. Pas ver kardeşim, pas ver. Oğlum bak buradayız. Gel işte pas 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 pas. Ha, yedik şimdi golü. Ha şöyle, ha şöyle, ha şöyle. Yedik arkadaşlar. Çok şükür gol değil. Gel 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 işte. Bakın arkadaşlar, adam mesela karakteri güçsüz. Hemen adamların arasına dalıyor. Hayır. Ya yapma bunu. Arkadaşlar şu sıfırla güçlerimi sıfırlıyor. Gel. Bakın arkadaşlar öyle işini görürse can istersen gol atar. Arkadaşlar çok pas atsınlar ki gol atacağız ama hiç adamlar hiç pas atmıyor. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Yani onlar yüzünden yani bizim burada kupalarımız düşüyor. O yüzden onlara bayağı kızıyorum. Çok kızıyorum. Gel mesela ileride bakın arkadaşlar öyle oynuyor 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 yani. Bir de arkadaşlar adamlar kendileri pas vermediği halde bizden pas istiyorlar. Hiç saçmalık olarak bakın. Vallahi mükemmel bir gol yedik ya. Bir güzel de yemedik. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani reklamlar da çıkıyor. Videonun ayarlarında falan oraları kesmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. İleri atılmayı kullanıp hemen sıfırlayı kullanıp ondan sonra tekrar ileri atılabilirsiniz. O da bir hızlanma şekli. Öyle de hızlanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir dakika mesela bakın arkadaşlar şöyle. Hop attım çalımı. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı hemen hızlı hızlı atıldım. Güçlerimi sıfırlayınca bakın hemen sıfırladım. Gel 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 gel. İstediğiniz kadar zaten gol. Alamayacaklar arkadaşlar. Zaten yani gol. Bir kere zaten gole doğru gittiğinde. Gel kardeşim. Bak. Abiniz gol attı. Abiniz gol attı takımda. Hala siz abinize pas vermiyorsunuz. Tutacağım arkadaşlar adamlara. Bu arada arkadaşlar bakın ben olmasam şimdi gol yiyeceğiz. Ben olmasam gol yiyeceğiz. Adamlar geldi tabi. Yine de gol yemedik. Şöyle. Evet. Az kalsın gol yiyorduk. Ha. Adam da bir tane zaten. Kusura bakmayın arkadaşlar, mesaj geldi. Hop hop. Fildirdim fildirdim. <clears throat> Bakın arkadaşlar şimdi böyle dümdüz ilerliyorum dümdüz. Hop. Hadi. Adamın arkadaşlar adam omuz attı ama yetmedi. Yani çünkü bir kere ilerledim artık. Bayağı gittim gittim gittim. En son golü attım. Mükemmel bir şekilde. Gel bak, çağırın çağırın. Arkadaşlar adam yani kardeşim beni bana olmuştu ama. Aha arkadaşlar adam aradan benim arkadaşım bak omuz attı aradan 5 saniye sonra nasıl oldu ya? Bana falan attı. Gel kardeşim. Ha. Bakın arkadaşlar bu adam Tehlikeli arkadaşlar. Atın arkadaşlar. Gol. İşte böyle arkadaşlar atacağız. 636. sıralamadayız arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu gerçekten iyi oynuyorum. Ha, pardon arkadaşlar, oyuna başlamamışım. Bu arada arkadaşlar şu MVP sandığı dediğim gibi oyunda en yüksek puan topladıktan sonra çıktı. Gel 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 işte bak. Buradayım. Buradayım kardeşim, bak hala pas vermiyorsunuz. Gel işte. Arkadaşlar adamlar hiçbir türlü pas vermiyor. Ama sayılarında gol yiyoruz bakın. Yedik. Yedik adam sayesinde. Gel. Ha, ha şöyle, ha şöyle, ha şöyle. Kardeşim bak sıkıştırma oğlum. Sıkıştırma. Arkadaşlar adam saçma sapan sıkıştırıyor. Ondan sonra gol yiyoruz. Attım arkadaşlar. Attım. Mükemmel bir gol attım. Tak. Hemen. Attım. Bu arada abim şöyle kalede dursun da. Yine de arkadaşlar. Oğlum abiniz kalede. Abiniz yine kurtarış yapacak. Bakın şimdi. Arkadaşlar adam nasıl dolaştırdım. At işte orada. Omzunu at. Omuz omuz. Çat. At işte omzunu. Ver. Heh. Arkadaşlar adamlar çok geç pas veriyor ya. Çok geç pas verdikleri için de böyle gol yiyoruz. Arkadaşlar aptallık adamda yani ne yapacağız? Aptallık adamda. Böyle arkadaşlar kusura bakmayın, saçma sapanlık reklamlar çıkıyor, özür dilerim. Arkadaşlar 636'dan 707'ye düştük ya. Nasıl olur ya? Of ya arkadaşlar. Adamlar yüzünden ya. Gerçekten adamlar yüzünden. Adamlar güzel güzel pas verse kazanırız ya. Kazanırız yani arkadaşlar. Adamlar saçmalık yapmasa bakın. Adam akıllı pas verse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi bakın. Hop, hop, hop. Hadi be. Yine aldım. Ve gol. Evet. Mükemmel bir gol. Gel kardeşim. Hop, top bana çarptı ve evet. Gel. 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 Her şöyle. Kardeşim gol yiyeceğiz bak şimdi. Gol yiyeceğiz. Yiyeceğiz. He oldu kardeşim. Ben böyle burundan böyle golle karşı karşıya burun buruna gelem sana pas veremem. Çok güzel sen. Çok mutlu. Hop ve aldık. Kardeşim kusura bakma maalesef pas veremeyeceğim. Kendi golümü kendim atacağım. Al al hadi pas verim gari. Oğlum alsana.
Heh, yiyeceğiz şimdi, yiyeceğiz. Gol yedik, yedik, yedik. Aynen. Hop şöyle. Hop. Hadi ya, yapma. Arkadaşlar şimdi atacağım. Hayır. Atamadım. Atamadım. Hayır. Yedim. Yedik arkadaşlar. Arkadaşlar ve sonra tabi adamlar da yedi. Doyduk arkadaşlar. 3-0 yendik. Bu arada arkadaşlar şöyle kamerayı çekeceğim. Çünkü reklam şuradan atlanıyor. 636'ya tekrar yükseldik arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz daha fazla bekletmeyeceğim. O yüzden Buffon'la oynayacağım. Yani keeper. Keeper, keeper, keeper. Keeper'la oynayacağım. Kurtaracağım. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Hemen kaleme geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kalemdeyim. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl goller kurtaracağım. Ve nasıl MVP olacağım. Nasıl puanımı yükselteceğim. Sizlere göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Hop, arkadaşım bana döndü. Ben de tekrar ona döndüm. Tabii biraz dengesiz. Attık arkadaşlar. Gol attık. Gol. Neyse arkadaşlar şimdi sıra bende artık. Arkadaşlar sıra ben. Ya. Arkadaşlar adamlar gol atıp atıp duruyor. Tabii ben de kurtaramıyorum böyle. Bizim takım bayağı güçlü. Ondan sonra öyle. Yani bayağı şey. Arkadaşlar bu arada biraz bu maçtan sonra videoyu bitireceğim bu maçtan sonra. 50 saniye sonra. Evet arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Ondan sonra artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle. Son maç arkadaşlar. Bu maçtan sonra dediğim gibi videoyu kapatacağım. Arkadaşlar size yorumlara bekliyorum. Başka oynamak istediğiniz oyunlar falan varsa söyleyin. Onları oynayacağım. Oynamak istediğiniz oyunları gerçekten söyleyin. Evet arkadaşlar rakip takım çok güçlü adamlardan çıktı. O yüzden bu sefer gol kurtarabilirim. Evet kurtaracağım. Arkadaşlar bu sefer kurtaracağım.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten diyorum rahatça kurtarış yapabileceğim. Çünkü rakip takım bizden biraz güçlü. Hadi. Oo! Arkadaşlar kurtardım. Kurtardım arkadaşlar. Adam tehlikeli bir gol atıyordu. Tabii ben kurtardım ya. Arkadaşlar o golü yani normalde arkadaşlar o golü kurtarabileceğimi hiç sanmıyordum. Kurtaramayacağım diyordum ama kurtardım. Çok enteresan bir şekilde kurtardım. Tabii. Adamlar yine geliyor arkadaşlar. Heh, vur. Vur yavrum. Hop abin kurtarsın. Ha şöyle. Vursan vur. Vursan vur vur. Abin kurtarır burada. Abin kurtarır. Vursan daha çok vurursun. Arkadaşlar adamlar. Eyvah bu sefer yedik. Hadi. Hadi kurtar. Arkadaşlar bunu da kurtardım. Bunu da kurtardım. Bunu da kurtardım. Evet. Şimdi tabii yine beni geçemeyecekler çünkü gol kurtardım. 3 tane gol kurtarmışım. Evet arkadaşlar, arkadaş geliyor. Vurdu son anda Muslera. Fernando Muslera mükemmel kurtardı. Lastik gibi uzadı Muslera. Duvar ördü Muslera. Evet arkadaşlar adamlar tekrar geliyor. Bakalım bu seferkini atamadılar. Çünkü vakit bitti. Arkadaşlar videoyu izleyeceğim acaba nasıl bir şey. Ama izlemek istemiyorum. Arkadaşlar 20 dakika olmuş. Artık videoyu bitirme. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi başka oyun önerileriniz varsa onları da söyleyin. Sizleri seviyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar sizden abone ve like bekliyorum. Görüşmek üzere.